Arkadaşlar, öyle bir atasözü var ki dehşet ya. Ama üç tane ülke bu atasözüne sahip çıkıyor. Her biri diyor ki bu atasözü bizim atalarımız söylemiş. Çinliler diyor bu atasözü bizim. Çince diyorlar ki Çan Çun Çin. Japonlar da diyor olur mu kardeşim? Asıl bu atasözü bizim atalarımız söylemiş. Onların dillerinde de orana koma burana ko. İngilizler de diyor yok. Bu iki devletin de değil. Bu atasözü bizim diyor. Bizim atalarımız söylemiş. Onlar da diyor herauzun dibayna. Velhasıl kelam bu atasözünün anlamını söyleyeyim. Çok merak ettiniz biliyorum. Yani diyor ki ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek de onu takip eder. Ya insanın kültür yapması çok önemli ya.